Bugün
Biz bunu izlemedik abi. Yap şu sütten bıçağı.
aynen bu bardaktaki gibi bildiğimiz sütten her şeyi kesebilen bıçak yaptım.
Yapıştır ya.
Plastik dediğimiz şey zaten tarihte ilk sütten yapıldı. Süt
Merhaba arkadaşlar, O Halde kanalına hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyız çünkü
Aa!
Sütün içindeki kazein proteinini ayırtıyorlar, çökertiyorlar sirkeyle. Ondan sonra alkolle yıkayıp onu böyle biraz daha yağından arındırıyorlar falan ve sütten bir plastik üretiyorlar. İşte ne yaptılar bununla? Bilardo topu yaptılar. Ne yaptılar? Şemsiye sapı yaptılar. Ne yaptılar? Düğme yaptılar. Ne yaptılar? Piyano tuşu yaptılar. Gerçekten bugün plastik kullanılan hemen her şeyde bunu kullandılar. Kemik zannettiğimiz şeyler bile buydu. Ben mesela çoğu zaman düğmelerin, ondan sonra piyano tuşlarının falan aslında kemiklerden yapıldığını zannediyordum.
Kemiklerden yapılmıyormuş lan.
Bu arada normal plastik gibi değil, gerçekten kemik gibi görünüyor.
Evet evet, kemik gibi sert. Bilardo topunu düşün. O da öyle kemik gibi sert. Biz de onu hayata geçireceğiz. Sütten her şeyi kesebilen bir bıçak yapacağız. Bir de günümüz plastiği, son teknoloji plastik kullanılsaydı nasıl bir sonuç verirdi? Ondan da bir tane
Oğlum ben anlamadım şimdi. Plastik kullanılmış kondom geri dönüşümünden yapılmıyor mu? Orada bir durmak lazım yani. Uras abi de bilemeyebilir sonuçta bunu.
bıçak yapalım.
Çin'de mi sadece o? Ha, sadece Çin'deymiş, okey.
Şimdi sütü nasıl plastiğe çevirdiğimizi size göstereceğim. Biz iki ay önce bu plastiği sütten ürettik. iki aydır kuruyor bakın Seko. Ne yap?
Oğlum Uras abinin evine gidiyorsun, dolabı bir açıyorum, bu var amına koyayım dolapta. What the fuck? Bu
İki ay önce bu plastiği sütten ürettik. İki aydır kuruyor bakın Seko. Ne yaptık? Küçük bir parça göstereceğim. Şimdi sütü ısıtıyoruz. Kaynama noktasından önce alıyoruz ve içine beyaz sirke koyuyoruz. Bunu karıştıralım. Kesilecek ya, lor yapmak gibi arkadaşlar.
Dahmer dolabı.
Bak vallahi şimdiden kesilmeye başladı Seko. Sütün içindeki kazein proteini arkadaşlar ortaya çıkıyor, çözeliyor ve bir polimer meselesiyle karşı karşıya kalıyoruz.
Kaan abi bir Kürtçe küfür et de rahatlayayım abi. Oğlum ben niye Kürtçe küfür edeyim amına koyayım ya? Kürt, Kürt. Oh my god Kürt. Böyle dört tane çocuk Kürt baskını mı atıyor yayına? İki kere aynı şeyi yazan birini gördüm de.
Oo Seko, yeme de yanında yat ha.
İyi oldu mu?
Üü, bayağı oldu. Görüyor musunuz? Bunlar hep arkadaşlar bakın şöyle göstereceğim.
Amına koyam koyayım ki.
Plastik, petrol bazlı plastik bulunmadan önce bunlar kullanılıyormuş Sekon.
Bunu ben araştırmıştık zamanında, hatırlıyorsan.
Evet, piyano tuşları, bilardo topları, şemsiye tutamaçları, düğmeler hepsi bundan yapılıyordu. Şimdi bu çözeltiyi şuraya dökeceğiz.
Normal plastikten farkı tamamen doğal.
X ekle işte abi.
Tabii ki bu çok zararsız bir plastik. Fakat gel gör ki üretimi çok zor ve çok pahalı olduğu için petrol bazlı plastiğe döndü. Zaten dünyanın anasını ağlatan da o plastikler oldu. Şimdi döküyorum.
Süzeceğiz şimdi.
Ben yanlışlıkla açmadım lan. Yo, bilerek açtım ama mesajını görmedim.
Tabii artık polimerleşen, plastikleşen şeyler sütün akmasını biraz zorlaştırıyor. Oha ne kadar çok çıktı Seko. Demek ki zaten o zaman da birkaç litre sütten şu plastiği elde etmiştik. Şimdi süzdük
Ya bu kodumun insanları ineği görmüş şey mi demiş zamanında. Bu hayvanın bu hayvanın ümüğünü sıkalım demişler. Peynir yapmışlar, kaşar yapmışlar. Ka- kaşar da peynir zaten amına koyayım ya. Her şeyi yapmışlar yani.
ya bunu Seko.
Sonra bir de yetmemiş demişler ki bununla da bir de bir bir de bir düğme de yapalım biz bununla demişler.
Bunu biraz sertleşmeye bırakacağız.
Hayvanın memesini mıdıklamışlar yani.
Bak artık bak Seko görüyor musun? Bu işte kurumaya başladıktan sonra eski stil plastiğe dönüşecek. Aynen
Ya süt içmek normalde bilmiyorum ya. Süt, insan süt içmesi garip değil mi? Diğer hayvanların başka hayvanın sütünü içmiyor sonuçta. Hay, başka hayvanın sütünü içmek zararlı diye biliyorum normal olarak.
bunun gibi. Şu kalıba doldurdum.
Ya derin, siktir git lan. Yeter amına koyayım. Komik de değil.
Kapattım. Yaklaşık bir iki hafta arkadaşlar o kalıbın içinde beklettim.
Kopyalayıp durma.
Bu şekli aldı. Sonra çıkarttım. Delikli başka bir kalıba koyup havalandırmanın üstüne koydum. Aynı jelibon bıçakta yaptığımız gibi. Ve artık kurumuş fakat bayağı yağlı plastiğimiz var. Yağı için de aslında alkolle onu süzebilirdik. Yağını çözsün diye yapmadık. Neyse plastik burada. Şimdi sütten bıçak yapalım.
Çok ayıp derin.
Evet Sekom biraz yamuluyor. Yapacak bir şey yok.
Arı sütü içiliyor değil mi? Arı sütü polen
Bıçak olarak bunları seçtim. Üstteki daha zor kırılır.
alıyor ama.
Alttaki daha büyük. Hangisi sence?
Alttaki bence.
Alttakini yapalım. Yani kırılma potansiyelini düşünerek arkadaşlar bıçağı yapıyoruz.
Polen kontak işi ya. Arı sütü farklı ya. Arı sütü polen değil mi ya? Arı sütü. Aa yok lan, arı sütü, evet arı sütü farklı evet.
Peki şöyle bir şey mi yapsak Seko? Buna kabze yapmayalım. Kabze yerine şurayı biraz kalın tutalım. Bıçak gibi yapalım. Yani bıçak gibi keselim. Şimdi bıçağımızın şeklini çiziyoruz. Böylece
Mıdık mıdınalı olmak zordur.
yani normalde çeliğe yaptığımız şeyi Seko, sütten yaptığımız plastiğe yapıyoruz.
Tüm dünyayla savaşırsın. Mıdık mınınalı olmamak daha zordur. <laughs> Mıdık mınınalıyla savaşırsın.
Evet. Şimdi bunu keseceğim. Olabildiğince düşük devire alacağım testereyi.
Abi o fanboy sütüydü demin ki.
Çünkü çok sert bir şey değil.
Arı sütü değildi, geçmiş olsun.
Sertçe kesilmeye gerek yok.
Söyleyeyim ben.
Ama bir şey diyeyim mi Sekom? Harbi şey gibi kesiyor ha. Sert bir şeyi keser gibi kesiyor yani.
Yakalandınız.
Bu videoda çok cinsel şaka yok gibi. Ama burada olabilir belki, bilmiyorum.
Nasıl Seko? Sağlam yani.
Vursan kırılır gibi mi?
Valla onu anlayamam.
Zepo alt çizgi W B diyor ki cık cık demeyin abi, siz hiç köyde taze sıkılmış arı sütü içmemişsiniz.
Vurmadan bilemeyeceğim. Ama ben bundan tabii çok, çok böyle inanılmaz güçlü, vurunca böyle hani diğer bıçaklar gibi bir şey beklemiyorum.
Vallahi hiç içmedim.
Jelibona kıyasla
Bu jelibona göre daha keskin olacak bence ama daha kırılgan olacak. Jelibon zaten kendisi böyle böyle bir şey. Kırılmıyordu o. Ama keskinliğini kaybediyordu suya değdiği an. Bu bence öyle olmayacak. Şimdi arkadaşlar geldik bıçak yapma kısmına. Ahan da aletimiz bu. Ahan da alet Seko.
çok güzel.
Roxwood diye bir şey bu. Arkadaşlar aşağıya linkini koyarım. Taşlama makinesini, yani avuç içi spiral makinesini buna bağlıyorsun. Bak şöyle çalışıyor.
Oh.
Bant zımparanın küçültülmüş hali. Neden bu? Çünkü bıçak yapma hobimi başlarken aslında bunu önermişlerdi bana, biliyor musun?
Alet budur abi.
Bununla başlayabilirsin diye ben gittim bu masa kadar alet edindim. Tabii onun gücüyle bunun gücü kıyaslanamaz. Ama özellikle ahşapta çok işe yarayacak bir alet bu. Taşlama motorunu takıyorsunuz. Böyle zımparaları var çeşitli şeylerde, işte yüz yirmilik, seksenlik neyse istediğin gibi yaptırabiliyorsunuz zaten. Zımparatör nokta com'dan yaptırırsınız isterseniz boyut boyut. Neyse şimdi bununla önce bir şu etrafındaki hani bıçağı izlerini bir yok edeceğim ve ondan sonra da sivrileştirme, keskinleştirme aşamasına geçeceğim bu bant zımparayla. Taşlama makinesinde bulunmasının en güzel tarafı devirli taşlama makinesi ise elinizdeki deviriyle beraber daha da hızlı ya da yavaş kullanabiliyorsunuz.
Zımparator.
Bu şu an en düşük düzeyde. Ne oldu? Ne oldu? Bu kadar da oyuncak. Sekom cillop gibi gözüküyor.
Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Hı hı. Her şeyi tamam. Yer yer böyle eğimli, tam bir kalıp olmadığı için.
Yanlışlıkla birisine girse çok şey olur ya. Yani sütle bıçaklanmak.
Bir bardak süt öldürdü. Hiç böyle haber yapmadım. Allah yapmayı da nasip etmesin. Musab'da denemeyi düşünüyorum bunu ama kolunda. Neyse şimdi bunu bileme kısmına geldik.
Peki bir şey diyeceğim. Önce kaseye kaanflix mi konulur?
Bin size fazla yok.
Bıçak mı?
İki dakika sabretmek gerek.
Ben bunu zımparalarıma geçiyorum ya.
Bir bardak bunu sıkı. Biraz sıkıntılı bak. Tırtıklar var. Çünkü o lor gibi şey basınçla o kadar sıkışıyor yani. Hani neyse. Şimdi salatalığı kesmeye başlayalım. Tamam, bunda sıkıntı yok.
Abi siz yanlış biliyorsunuz bak. Önce süt, sonra kaanflix, sonra kase.
O bayağı iyi kesiyor Seko.
Bu işin raconu budur.
Yani tabii biraz kuruması zaman aldı ama baksana zar gibi kesti. Biraz önce bir bardak süttü bu. Salatayı kesti abi. Peki bu domates. Sen Serkan amcanın ortaokul ve lisedeki lakabını bilir misin?
Bilirim. Acur.
Normal Dungeons.
Domat derdik Seko amcana. Ve çok sinirlenirdi abi.
İstanbul'un en gözde semtlerinden Etiler'de patlayan bombanın Uras Benlioğlu da vardı.
Bir
Uras patlamadan sadece iki dakika sonra Can Pazarı'nın tam ortasındaydın. İzledik az önce. Gün boyunca yaşananlar ve son durum için söz sende.
Evet Ali Kırca, yalnızca birkaç dakika sonra patlamadan buradaydık. Sabah saat dokuz bile değildi, saat sekiz elli sekizde patlama sesini duyduk ve kameraman arkadaşım Emre Canbay'la beraber patlama sesinin olduğu yere adeta uçtuk diyebiliriz. Buraya geldiğimizde bir anda cam pazarını gördük.
Oğlum bu Uras Senlioğlu.
İnsan kendisine domates denmesine ne kadar sinirlenebilirse o kadar sinirleniyordun Seko.
Ne var lan? Ne bağırıyorsun?
Çok ilginçti.
Oğlum bu kedi tacizi bugün bir bitmedi bana ya.
Neden? Hayır yani kan revan öyle bir sinir. Neyse. Kesiyorum. En zor kesilen şeylerden biridir domates mutfakta. Gördün mü? Ama kesti. Valla şimdilik iyi gidiyor Seko. Yumuşayacak mı bakalım jelibon bıçak gibi, ben onu merak ediyorum. Şimdi gidelim bir şeyler parçalayalım bununla. Geldik Seko. Ne diyorsun? Performans?
Zurnanın zırt dediği yer mi?
Şeyden daha iyi performansı bu arada. Jelibon bıçaktan daha iyi domates ve salatalık üzerinde.
Bonbon trip atıyor chat.
Çünkü domates ve salatalıkta jelibon bıçak artık yumuşamıştı. Ve
Ama bence biz de bileme skilllerimizi geliştirdik.
Burada saklanıyormuş, burada saklanıyormuş, burada saklanıyormuş, burada burada burada.
tabii canım bıçak yapıyoruz ya. Neyse şimdi muzda deniyorum ilk. Bakalım muzu parçalayacak mı?
Bonbon, bonbon.
E kesiyor tabii. Peki vurunca ikiye bölebilecek mi?
Eline vurma.
Allah Allah.
Abi ben anlamadım şimdi.
Şuraya kadar kesti.
Gidip niye bir tane bıçak almıyorlar ki?
Sonrasını kırdı. Ya o da ben biraz tırstım açıkçası.
Bıçak alsa bir tane Uras abi. Bıçak mı kalmamış orada?
Kesiyor canım. Musab. Musab. Seko ister misin?
İsterim.
Muz? Hayır yok ya.
Değirmen gibi yemin ediyorum.
Abi, biraz önce de bir bardak süt. Bir bardak sütü bir dikişte içti ya. Sana öğütücü dedi abi herif biraz önce.
Sen salak mısın ya?
Abi hamur işini bıraktım, meyve yiyorum ya.
Sılma.
Hamur işini mi bıraktın?
Sılma, sılma. Sılma.
En son burger yedik ya, sonra bıraktım, bir daha yemedim.
Oğlum sen çocuğunu bırakıp sonra geri niye geliyorsun almaya ya?
Yarım saat önce. Başka bir şey deneyelim.
Ben sev sevinci.
Ne diyorsun irmik?
İrmiği delik deşik etmesi lazım.
Ya şöyle deler ama böyle keser mi?
Annesi geldi gene.
Bence önce bir kesmeyi dene, sonra şey yap, Bursa.
yirmi var ya, hayatta kesmez abi.
Seko elimde kaldı bıçak. Bıçak elimde kaldı. Neyse şöyle devam ediyorum. Yok kesmiyor.
Sapla abi.
Saplama bence her türlü.
Bir saniye chat.
Saplamada sıkıntı yok. Peki sapladığım yerden
Bir saniye chat. Kurban vermez. Ekler oldu lan suratım.
Bakalım. Çekti mi lan? Kaç kişi çektik? Ballı süt mü? Ekstra mı yoksa bilmiyorum ama. Teşekkürler ballı süt. Bir daha varsa iki kurban olsun. İki kere çektik. Okey, iki kurban. Bugün de iki kurban günü. Cuma yayın iptal. Hayırlı uğurlu olsun.
Kesmeye çalışsam. Ama bak biraz kesti Seko. Böyle kesebileceğim mi? Kesebiliyor aslında. Karşı.
Okey.
Şöyle tutmak istiyorum bunu. Acaba saplanacak mı? Çünkü vurunca gidebilir. Attın. Ben attım. Bunluk verici. Hepimiz izledik. elli derece
Bu ne? Bir tane daha mı yapıyoruz? Bu neyden bıçak lan?
bizim mini
Dur.
Olacağı kesin.
yüzde yüzden bıçak yapmak hepimiz izledik. Kırılmacı plastikten bir bıçak yapalım mı?
Dur.
Yapalım.
Yapalım.
Normal plastikten bıçak.
Şimdi sütten plastikten yaptığımız bıçağın sonuçlarını hepimiz izledik. Kırılganlığı
Sütten plastik de böyle şey gibi değil mi? Sanki hakaret gibi yani. Siktir git sen sütten plastik çocuğu seni. Ananı avradını. Ne koyduğumuz sütten plastiği seni. Siktir git lan. Siktir git lan. Sütten plastik seni.
zaten ele alır almaz belli oluyordu.
Öyle
İnanılmaz bir sonuç beklemiyorduk. Fakat artık günümüzde plastik teknolojisi inanılmaz gelişti.
<laughs> ayak kamerasını düzeltmeye indim o arada.
Mesela şunu bakın, bir kompozit teflon plastik iki yüz elli derece ısıya kadar dayanabiliyor. Yüksek ısıya dayanan bir plastikten bıçak yapmak istememizin nedeni ne biliyor musunuz arkadaşlar? Plastiği bu testereler, işte bu grinder eritiyor normal plastiği. Topak topak oluyor Seko. O yüzden yüksek ısı. metal reyonu nokta com'dan sipariş ettim bunu, bakın.
Metalreyonu nokta com.
Aslan
Merak ettim lan metalreyonu nokta com. Metal reyonu. Metal Market.
Vay amına koyayım, güzelmiş lan. Güzelmiş lan.
Gibi teflon plastik deniyor buna.
Abi satın al.
Şimdi bundan bıçağımızı yapalım bakalım. Aynı bıçağı bundan yapacağız.
Ne yap? Teflon plastik mi alayım?
Nasıl bir sonuç alacağız?
<laughs> Niye?
Bir kere daha dayanıklı olacağı kesin.
yüzde yüz. Hiç şüphem yok daha dayanıklı olacağından açıkçası.
Bro C alt çizgi Ghost diyor ki ben bir zamanlar şanlı mom gangesiydim, şimdi YouTube tayf oldum abiyle gitti ama yine de seni seviyorum Kenan abim küçüktür işareti yirmi yedi.
İşte şimdi bunu
Ne? Kenan abi kim lan?
bile yükseltebilirim. Plastik bıçağı doğru. Zar zar. Beni şaşırtmadı. Bakalım bu.
Bu daha iyi ya.
Ya daha iyi. Allah var. Malzeme değil. Karşı ne yapabiliyor?
Plastik bıçak vallahi kesiyor. Kenan kim oğlum?
Direkt sünnet etti Seko.
Çok da güzel kesti ya.
Çok tertemiz kesti. Tertemiz. Yırtmak denir bence.
Evet, vurma.
Bak onda sıkıntı yok. Biraz da bu daha da.
Sabit duran şeyi kesiyor.
Evet. Biliyor musun?
Oraya bir sokmayı dene bakalım ya.
Bak. Fena değil.
Bence de. Kanka geniş dilimden başlayıp nasıl dar dilime döndün ya?
Salyangoz gibi oldu. Ben bunu <laughs> yarıdan kopartırım diye düşünüyordum.
Otellerde heykel yapıyorlar.
<laughs> Şurada kontrolü kaybettik Seko. Hmm, gakap. Fakat yap.
Güzel videoydu. Az seks şakası vardı. Açıkça söyle biraz daha olması lazımdı yani, net net konuşmak gerekirse. Cinsel şaka yoktu gerçekten. Family friendly makyajlı hard şakalı beklentimi tamamlayamadı.